Selamlar. Epeydir dikkatimi çeken iki dizi var. İkisi de aynı yapım şirketine ait olan Kızıl Goncalar ve Kızılcık Şerbeti dizileri bunlar. Bu dizileri ele alıp konuşmamın nedeni aslında bu dizilerden duyduğum bir rahatsızlıktan ziyade hem izleyici kitlesinin önemli bir kesiminin bu dizileri çok ciddiye alması hem de bu diziler üzerinden kutuplaştırıcı propagandanın yapılabilmesi ve bunda başarılı olunması. Bu videoda bu tartışmaların nedenlerini anlatmaya çalışacağım. Çünkü insanlar bu dizilerden oldukça etkileniyor. Bu diziler her bölümüyle reytingleri zorluyor. Bakalım bir şeyleri anlatabilecek miyim? Hazırsanız başlayalım. Tüm kitle iletişim araçlarının tarihine baktığımızda her birinin ilk olarak askeri amaçlı kullanıldığını görüyoruz. Daha sonra bu aygıtların haberleşme amacıyla kullanıldığını ve teknolojinin geliştikçe de haberleşmenin yanında bir de eğlence aracına dönüştüğünü söylesek sanırım çok da yanlış olmayacak. Ama en nihayetinde daima bu araçlar propaganda amaçlı kullanılmıştır. Güç sahipleri için kitle iletişim araçları ilk zamanlarında hep bir tehdit olarak görüldü. Ancak sonra fark ettiler ki güçlerini korumak için bu araçlar muazzam özelliklere sahip. İnsanları yönlendirmek, onlara istedikleri fikirleri empoze edebilmek, hatta insanları bir savaşa sokabilmek için bulunmaz bir nimet. Yani kitle iletişim araçları kitleleri hareket ettirebilen bir özellikte. Tabii ki burada kitleler dediğimiz o kalabalığın da analizini iyi yapmak lazım. Bu hareket edebilen kitleler aslında fikri olarak sığ olan insanlar. Sadece cahil cühela takımından bahsetmiyorum. Burada bir ideolojiyi çok iyi kanıksamış, savunduğu ideolojiyle ilgili ciddi bilgi birikimi olan insanlardan da söz ediyorum aslında. Bugün dünyada çok farklı ideolojiler var ama bu ideolojilere mensup insanlar çok çabuk yönlendirilebiliyor. Bir gazete haberi, bir film sahnesi, bir heykel veya bir ürünün varlığı bile bir galeyana sebep olabiliyor. 6-7 Eylül olayları buna bir örnektir mesela. Normal şartlarda 20-30 bin tirajı olan bir gazetede atamızın evi bombalandı haberi yer alıyor ve o gün o gazete 20-30 binin çok üzerinde basılarak dağıtılıyor. Ve böylelikle İstanbul'da 2 gün süren bir kaos yaşanıyor. Bazı şeyler de bahane tabii ki buna. Onu da inkar edemem. Tabii şu an çok daha vahim bir durumdayız. Bundan 15 sene öncesine kadar ulaşılması lüks olan internet artık her yerde ve kapitalist hegemonyanın sahip olduğu bir çağda yaşıyoruz. Onların ekmeğine yağ tamamen internet üzerinden sürülüyor. Fevkalade bir pazar yeri orası kapitalistler için. Ama bir pazar yeri olmaya da bilir miydi? Her şeyin başı eğitim. Bugün medya okuryazarlığı bir devlet politikası değil maalesef. Ama ciddi bir sorun. Gördüklerimizi, duyduklarımızı, okuduklarımızı tahlil edebilmenin eğitimini almamız gerekiyor. Aksi takdirde ya maymun ya da maşa olacaksın. Başka seçenek yok. Tabii buna en başta şirketler karşı çıkacak. Dünyayı da şirketler yönetiyor sonuçta. Şirketler, yatırımcılar, devletler için çok önemli. Bugün ülkemize yabancı yatırımcı çekebilmek için, yurt içindeki şirketleri ayakta tutabilmek için harcanan efor, eğitime sarf edilen efordan çok daha fazla. Peygamberimizin bu iletişimle alakalı öğretici çok güzel bir sözü var aslında.
Her duyduğunu söylemesi kişiye yalan olarak yeter. Muazzam bir söz, yani elimde imkan olsa iletişim fakültelerinin girişine, hatta iletişim meslek liselerinin girişine bu sözü yazarım. Bu söz şu an ete kemiğe bürünmüş bir vaziyette çünkü. Sosyal medyada konuşuyor artık insanlık ve oradaki insanlığın çoğunluğu her duyduğunu söylüyor. İşte medya okuryazarlığı da burada mühim. Medya okuryazarlığı dersleri Peygamberimizin bu muazzam sözüyle başlamalı. Bu söz minvalinde çocuklarımıza iyi bir eğitim verebilirsek ileride manzara belki çok da farklı olabilir. Girişte bahsettiğim iki diziye geçelim biraz da. İki dizinin de tüm bölümlerini tabii ki izlemedim ama her iki dizinin her bölümünde her zaman sansasyonel sahneler var ve bu gündem oluyor. İki diziden de birer örnekle bir şeyler anlatmaya çalışacağım. Kızılcık Şerbeti'nden başlayalım. Gold Yapım ilk olarak bu diziyi izleyiciye sundu. Aslında bu dizi bir noktada aşağılık bir dizi ama aşağılık olduğunu kapatabilecek kapasitede bir dizi. Çünkü topluma ayna tuttuğunuzda bu dizide o aşağılıklıkları görebiliyoruz. Ama aşağılık olma noktası bende daha ağır basıyor. Çünkü genel konsepte bakınca bu dizide Müslüman ve seküler çatışması biraz da cahilce ele alınmış. Nedeni de işte onu bastırabiliyorlar. Yani topluma bir ayna tutuyorlar. İçinden birini gösteriyorlar. Bak bizim dizimizde anlattığımız salak bu diyorlar. Son bölümlerinden birinde mesela bir kilise sahnesi var. Müslüman olarak gösterilen kişilerin ağzından garip garip sözler sarf ettiriliyor. Zaten dizinin genelinde Müslümanlığı baskın gibi görünen karakterlerin diyalogları bilinçli bir şekilde çok cahilce yazılmış. Karakterler aslında cahil kimseler değil, fakat zaten dizinin yapımcısı en başta farklı bir şey yapmayı amaçladıklarını dile getirmişti bu diziyle ilgili yaptığı açıklamada. Kilise sahnesinde bir dinler arası diyalog çabasını da net bir şekilde görebiliyoruz. Fethullah Gülen'le beraber zaten Türkiye'de olması gereken Müslüman imajı o şekilde çizilmişti. Yani aynı oyunun çok açık ifadelerle devam ettirildiğini görüyoruz burada. Müslümanları salak yerine koyan bir sahneydi. Yani önemli olan insan diyerek aslında inandığımız değerlerin bir öneminin olmadığını söylemek istiyorlar ve bundan da gocunmuyorlar. Çünkü toplum öyle bir halde ki Müslümanlığımızı söylemek neredeyse ayıplanacak. Öyle garip bir korku yerleştirilmiş artık. İçimize yerleşmiş yani. Gold Yapım Kızılcık Şerbeti'nde İslami hassasiyeti olan insanlardan yeterince tepki alamadığı için Kızıl Goncalar dizisini piyasaya sürmekten de çekinmedi. Çünkü özellikle son zamanlarda toplumun en büyük sorunları neler diye bir soru sorulsa ekseriyetle bu soruya ekonomiden sonra cemaatleşme ve tarikatların ciddi bir sorun teşkil ettiği cevabını alıyoruz. Evet, tarikatlar ve ona mensup olan insanlar şu an ülkenin ciddi bir gerçeği. Milyonlarca insandan bahsediyoruz. Tüm tarikatların kendilerine göre böyle bir yapılaşmaya gitmelerinin bazı nedenleri var. Bazıları Şeyh Said'in bahanesini öne sürüyor. İşte Müslüman birinin laik olamayacağını falan söylüyorlar. Tabii ki Müslüman laik olamaz ama bunu anlatma noktasında da bence yeterli kalmıyorlar. Yani neden Müslüman laik olmamalı konusu anlatabildikleri veya anlatmak istedikleri bir mesele değil. Yani anayasada olan her şeyin Toplumun kendisinin oluşturduğunu düşünüyorlar muhakkak. Tarikatlar Cumhuriyet'in ilanından sonra bir nevi yer altına çekildi. Çok da gizli faaliyet yürütmüyorlar ama AKP başa gelene kadar çok rahat değillerdi. Özellikle radikal söylemlerde bulunan tarikatlar hiç rahat değildi. 15 Temmuz'dan sonra çok daha rahat hareket etmeye başladılar. Kızıl Goncalar dizisinde de radikal söylemleri olan bir tarikat var ve bu tarikatın oyunlarını çözmeye çalışan seküler bir adam var. Dizinin yeni sezon tanıtımında özellikle muhalefet tarafından sıkça dile getirilen tüm tarikatlar kapatılmalıdır sözünün söylenmesi bayağı bir tepki çekmişti. Sosyal medyada binlerce defa falan paylaşıldı. Yapım şirketi aslında kanalına göre diziler çekiyor. No TV muhalif tarafta olduğu için onlara göre bir dizi yazılmış. Show TV daha ortalarda olduğu için salak Müslüman imajı üzerinden yürünmüş. Peki bu iki dizi neden bu kadar çok izleniyor? Hala izlenmeye neden devam ediyor? Çünkü toplumun televizyon, internet ve akıllı telefonlarla beraber estetik algısının ve ahlakının değiştiği kanaatindeyim. Daha da fazla faktör var tabii ki. Sinemayı belki bu noktada biraz ayrı bir yerde tutabiliriz. Çünkü sinema seyircisi kötü filmi sevmiyor ama evlere televizyon girdiğinden beri iyi kötü her şey izlenebilir sayılıyor. Türkiye'de insanlar izlediklerinde kaos yaratacak bir şeyler görmeden herhangi bir zevk alamıyor. Zaten diziler de fast food restoranlarında satılan yiyecekler gibi hızlı bir tüketim aracı. Genelde ilk 5 bölüm üzerinde çok düşünülür, çok çaba sarf edilir. Ancak özellikle yıllar süren dizilere de bakarsak bu çok net görülür. Dizinin kalitesi, senaryosu, oyunculuğu giderek düşüyor. Ve gündemde olan şeyler dizi konusu haline geldiği için de tepki göstermediğimiz için utanmalıyız bence. Hakikaten estetik zevkimiz biraz gelişmiş olsa tüm dizi sektörüne bir tepki vererek kendimizi yönlendirmelerine müsaade etmeyeceğimizi onlara gösterebilmeliyiz. Yani sizin böyle saçmalıklar izlettirmeye hakkınız yok diyebilmeliyiz. Tabii ben çok uçuk kaçık şeyler söylediğimin farkındayım. Konuşmamın başında iyi bir medya okur yazarı olmamız gerektiğini söyledim. Medya okur yazarlığımızı da tabii ki kimliğimizi ön planda tutarak yapmamız gerekiyor. Aksi takdirde kilise sahnesindeki papazın sözleri haklı çıkar. Burada kimlik önemli yer tutuyor. Konuşmalarımın anlaşılmasını bekliyorum. İnşallah anlamak isteyen birileri vardır ve ben de anlaşılabilir olabilmişimdir. Bu video bu kadardı. Yeni içeriklerden haberdar olmak için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.